Soruyorlar, bu zamanda evliya yok mu? Bu zamanda diyor 5 vakit namazı kılan, haramlardan sakınan umumi evliya sınıfına dahil olur. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu, harama ve şüpheli şeylere düşmekten sakın ki insanların en abidi olasın. Abid neydi? Çokça ibadet eden. Şakir neydi? Çok şükreden. Zakir neydi? Çok zikreden, değil mi? Zahid neydi? Dünyadan elini eteğini çekmiş, yani dünyaya meyletmeyen kişi. Efendimiz Aleyhisselam'ın birinci maddesi bu. İnsanların en çok ibadet edeni, dolayısıyla dünyada Allah'ın yardımı ve ahirette de kurtuluş ümit ediyorsan diyor Efendimiz Aleyhisselam, haramlardan elini çek. Haramlardan ve şüpheli şeylerden kendini koru. Estaizu billah. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Külü mimme fil ardi halalen tayyibe. Yeryüzündeki helal ve temiz olan şeylerden yiyin. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Şeytanın ardı sıra gitmeyin. İnnehu lekum aduvvun mubin. Şüphesiz şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Kardeşler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifi bize buyururken, bakın bugün abid olmak kolay bir iş mi? Değil. Görünürde yok. Evinde yapıyordur. Allah mübarek etsin. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri diyor ki, birileri gelip ona soruyorlar. Bu zamanda evliya yok mu? Yakın tarihte yaşadı. Yani öyle çok uzaklara gitmeyin. Son 100 yıl içinde yaşadı. Necip Fazıl'ın da hidayet bulmasına sebep olan, elimden tuttu feleğim şaştı dediği kişidir, şahsiyettir. Gelip soruyor Necip Fazıl. Diyor ki hocam bizim halimiz ne olacak? Evladım diyor, bu gemide kaptan da gidiyor, paspas da gidiyor. Yeter ki geminin içinde ol diyor. Yeter ki gemiye binmeyi başar. Soruyorlar, bu zamanda evliya yok mu? Ne diyor biliyor musunuz o zat? Bu zamanda diyor 5 vakit namazı kılan, haramlardan sakınan umumi evliya sınıfına dahil olur. Haramların hepsinden kaçmak belki zordur. Onu da İmam Rabbani Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki nasıl yapacağız? Yani İslam dininin emir ve yasaklarına uymayı nasıl kolaylaştıracağız? O da diyor ki bu işin kolayı salihlerle, sıddıklarla beraber olmaktır. Namazı devamlı kılan, ilim meclislerine giden, devamlı hayır konuşan insanlarla beraber olursan sen de onlar gibi olursun. Devamlı içki içen, kumar oynayan adamların yanında olursan sen de onlar gibi olursun. O yüzden diyor Cenab-ı Allah buyurdu ya, Estaizu billah, ya eyyühellezine amenuttekullah ve kunu ma'as sadıkîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla, doğrularla beraber olun.